What? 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 What the? What the? Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir indie oyunuzla karşınızdayım. Bu indie oyunu şu anda Steam'de yani demosunu bulabilirsiniz veya da Epic Games'te full sürümünü oynayabilirsiniz. Full sürümü otuz üç liraya ya da otuz bir lira olması lazım. Tam emin değilim ama öyle bir şey olması lazım. Linki zaten açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu oyunu çekmeme vesile olan arkadaşımız var. Bunu nasıl yaptığına birazcık bahsedeyim. Yorum kısmına bu oyundan bahsetti ve rica etti bu oyunu oynamamı. Siz de isterseniz bu şekilde beğendiğiniz ya da görmek istediğiniz oyunlar falan varsa bu şekilde yorum kısmına yazarak belirtebilirsiniz. Bu şekilde ben de oyunu oynayabilirim diyerek oyunumuza başlayalım. Bakalım nasıl bir oyun olacak bizim için. Birazcık da e, gözlerimiz şaşırtma olan oyunlardan. Yani nasıl anlatacağım bilmiyorum, ben de bilmiyorum ama şu şekilde yani doğru baktığımızda her şey dört dörtlüyken açı değiştirdiğimizde her şey değişecekmiş gibi. Ben bu şekilde anladım trailer'da. Bakalım. Evet, oyun başlıyor. A S T Yok, ben Pad'le oynamayacağım. Okey, yaptık. Ne yapmamı istiyorsun? İmzaladım. Evet, oyuna başlayabiliriz. Teşekkürler. Kon- kontratla başlıyoruz abi oyuna. <laughs> Hadi bakalım. Ee, what the... Bu ne? Kafama düştü. Ne diyeceğim? Okey. <laughs> Hmm. Zıplama var mı? Var. Okey. Bakalım. Ne yapacağız peki? Hani amacımız ne? Ben altyazıdan bir şey anlamadım. Cidden bir şey anlamadım ama. Ne yapacağım? Okey. Nasıl büyüteceğim bunu? Hmm. Bu şekilde geçtik. Bakalım. Cam mı var?
Anlamadım. Aa, nasıl bir şey lan bu? Bu ne kadar saçma. Hmm. What? Büyümüyor mu bu ya? Şu uzağa koysam. Hı. Şöyle bir daha yapalım. Şimdi geçecek mi? De geçmez ki. Anlamadım. Beyin çalışmadı abi. Şimdi onu alacağız. Okey. Şöyle atacağız. Sonra şuraya atalım. Sonra da şuraya koyalım. Hmm, değişik. Alabiliyor muyum? Cık, alamıyorum. Okey. Anlamadım. Küçültelim birazcık. Şunun üstüne mi atacağız düşecek? Ne yapacak? Veya da şöyle birazcık büyütelim. Şurada bir şey oldu. Sim ah. Bu ne? Ha, ışık. Anlamadım.
No, God! No, God, please, no!
Hmm. Yukarıda bir şey var mı? Yok. Burada da bir şey yok. Ne yapacağım abi? Birazcık bulmaca tabanlı sanırım. Yani bunu anladım şu anda. Bunu ters çevirsek. Ne var içinde? Ha. Sus.
Shut the fuck up, bitch.
Susmuyor mu bu? Ne yapacağım abi, bu ne? Aa, şurada bir iş var ya. Büyük ihtimal bununla alakalı ya. Gel bakayım.
What the? Bu ne? Nereye sıkıştı? Kenarları sıkıştı bu arada. O kadar büyük yaptım ki. Bakayım. What? Daha fazla büyümüyor. Çok küçüldüm be. Anlamadım ne yapacağım ya. Vallahi anlamadım. Acaba buradan bakınca başka bir şey mi olacak diye düşünüyorum da. Şu düzeltemiyor muyum şunu? Dönsene. Hı. Anlamadım ya. Ya bu ne sekiyorsun ne? <laughs> Abi şaka mıydı bu muydu? Bunun için mi uğraştım? Abi yani
Şu an sinirden elim titriyor da bir şey yapmamak için kendimi zor tutuyorum.
bari belirt abi, böyle şeyleri ben uyuz oluyorum indie oyunlarda ya. Kişilere özel aç. Şunu basacak mıyız? Bunu bir çekip bir şey yapıyorlardı ama. Tam anlamadım. Anladım. Bir şey yapacağız büyük ihtimal bunlarla. Kaydettiğine göre doğru yoldayız. Mı acaba? Şunu bir düzelteyim. Sandalyem birazcık kırık olabilir.
Kalbim kırıldı.
Şu çöpe atalım. Atabilecek miyim? What? Ya bu oyun ama güzel. Buradan çıkacağız. Çıkamıyoruz. Exit. Chimpanzee move it. Hmm, ne yapacağız acaba? Ay şarkı uyuz etti beni birazcık.
Şaka mı? Abi değişik bir oyun yani. Çözemedim şu anda hani. Ama çıkış olan yerler olmayabilir kıvamında hafif. Ne, hep dönüyor muyuz bu şekilde? Evet, daire yani bir bulmaca daha. Ne yapmalıyız? Şunların altında bir şey mi var acaba? Anlamadım ki. Atabiliyor muyum burada? Yok, gitmiyor. Neyse de oradan geçiremiyoruz hiçbir şekilde. Bakış açımı değiştirmem lazım. Bir şey yapmam lazım. Ne yapmam lazım? Tek bunlara elleyebiliyorum. Başka hiçbir şey elleyemiyorum. Bence doğru yol. <laughs> Bir dakika lan. Mesela ben bunun üstüne çıksam. Çok oldu. Şöyle yapalım. Lan dur. Ya öyle değil be. Bir tane daha bulalım. Enteresan. Doğru bir şekilde mi geçtik bilmiyorum ama. Aynen. Ne tutabiliyoruz? Enteresan. Hoppa, geçtik. Evet, bir tane daha aynısından var. Şurada bir yerde ne engellemiş onu ya? Ne engelliyor? Şu değil, elime yok ki. Şuradaki... Abi... What? Bu da gerçek vazo değil. Ha. Şöyle yapacağız. Okey. Şimdi oldu sanırım.
Şimdi ben bunu nerede kullanacağım? Şurada. Ama çıkamam ki. Çıkabilirmişim. Enteresan. Aa, seni dinlemeyeceğim. Evet. İlk bölüm bitti sanırım. İlk bölümümüz bu kadardı. Bakalım. Ah, gözüm yandı. Demo olduğu için buraya kadar vermiş abi. Bunun devamını izlemek istiyorsanız eğer e, tüm tam sürümünü alabilirsiniz. E, o da Epic Games'te otuz üç lira ya da otuz bir lira baş, başta söylemiştim zaten. Bu şekilde bir oyun. Yani açısal bir oyun. Hani nereye koydunuz, ne kadar uzakta attınız zaten birazcık da izlediyseniz anlamışsınızdır. Bu kadar diyebiliyorum. Yani oynanır mı oynanmaz mı bilemedim. Bana göre olan bir oyun değil açıkçası. Ama dediğim gibi bir bakayım dedim. En azından demosunu alıp oynadım. Eğer beğendiyseniz ücretli olanı kısmını Epic Games'ten alabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda da Steam'de de gelecek diye biliyorum. Bu kadardı sanırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bay bay.